Arkadaşlar merhaba. İçinde bulunduğumuz evrende sayısını bilemeyeceğimiz kadar galaksi var. Ve her galaksinin de kendine ait bir sistemi var. Bu sistemde yıldızlar ve bu yıldızlara bağlı gezegenler ve diğer gök cisimleri mevcut. Gezegenlerin de kendilerine bağlı uyduları var. Tıpkı bizim güneş sistemindeki gezegenler ve uydular gibi. Peki bizim sistemimizde hangi gezegenin kaç uydusu var? Hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin hep beraber bir göz atalım. Merkür'le başlıyoruz. Arkadaşlar Merkür'ün hiç uydusu yok. Bunun sebepleriyle ilgili zaten bir videoda yapmıştık. Detaylı öğrenmek isteyen arkadaşlar oradan bakabilir dedikten sonra devam ediyoruz. Venüs. Arkadaşlar Venüs Merkür'le aynı kaderi paylaşıyor. Yani uydu sayısı 0. Dünya. Arkadaşlar Dünyayı es geçiyorum. Hepinizin malumu zaten. Mars. İki uydusu var. Phobos ve Deimos. Yani korku ve dehşet. Bu uydular isimlerini Yunan savaş tanrısı Ares'in yardımcılarından almıştır. Jüpiter. Geçenlerde bir short videoda da değinmiştik. Jüpiter'in 95 uydusu var ve Güneş sisteminin en büyük uydusu olan Ganymede bu uydular arasında yer almakta. Satürn. Evet arkadaşlar, geldik en çok uydu sayısına. Satürn'ün tam 146 uydusu bulunmaktadır ve Güneş sistemindeki en büyük ikinci uydu olan Titan Satürn'e bağlıdır. Uranüs 27 uydu bulunmakta ve Güneş sisteminde Jüpiter ve Satürn'den sonra en çok uydusu olan gezegendir. Neptün 14 uydusu bulunmaktadır. Triton diye bir uydusu vardır ki Güneş sisteminde gezegeninin tersi yönünde bir yörüngeye sahip olan tek uydudur. Yani tam bir isyankar. Evet arkadaşlar, gezegenlerimiz ve uydu sayıları hakkında kısaca bilgi vermeye çalıştık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.